Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Aysun. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Bugün sizlere pazar günü olması nedeniyle bayatlamayan, şipşak 30 dakikada hazır olacak bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Ben sıklıkla yapıyorum ve çok çevremdeki insanlardan da güzel tepkiler alıyorum. Gerçekten lezzetli bir kurabiye. Bugün sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Belki bilmeyenler vardır. Belki çok misafiri gelip ama zahmetsiz şeyler yapmak istiyorum diyen insanlar varsa emin olun bu sizin hayatınızı kurtaracak. Pastaneden almış kadar lezzetli bir kurabiye yapacağız size. Şurada arkada ben malzemeleri hazırladım. Size adım adım göstereceğim. Videonun alt kısmına, açıklama kısmına tarifi yazmayacağım arkadaşlar. Zaten videoda bunu adım adım gösteriyor olacağım. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen deneyin arkadaşlar. Şimdi tarife geçelim. Evet hanımlar, şu anda malzemelerin hepsini ben hazırladım. Bir su bardağı, benim ölçü bardaklarım bunlar arkadaşlar. Ben genellikle bu bardakları kullanıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı buğday nişastası, 2 su bardağı un aldım ben ama ihtiyaca göre değişebilir. Gördüğünüz gibi 2 adet yumurta, bir tane kabartma tozu, bir çay bardağı dövülmüş ya da ezilmiş, kırılmış fındık. Damla çikolata olursa daha iyi olur. Bende damla çikolata yoktu. Ben pasta üzeri süslenecek olanı ilk defa kullanacağım. Evde olmadığı için hem de değerlendirmiş olurum. Evet, yapımımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce yumurta, pudra şekeri ve sıvı yağ. Bunları güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Çırpıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemim bitti. Umarım güzel görüyorsunuzdur. Şöyle yumurta, bir su bardağı sıvı yağ ve pudra şekerini karıştırdım. Şimdi bir bardak buğday nişastası, bir paket kabartma tozu, açamadım. Evet. <laughs> Şöyle. Heyecanlandım arkadaşlar. <laughs> Evet, açılmadı. Etrafa batırarak yapıyorum. Zaten ben şu mutfağa girdiğim zaman dağıtmadan hiçbir işlem <laughs> yapamam. Evet, şimdi unumuzu da atıyorum. Yavaş yavaş atmakta fayda var arkadaşlar. Ben şimdi böyle yapıyorum ama ben sıklıkla yaptığım için ölçüm belli. O yüzden yavaş yavaş siz katarsanız ununu sizin için daha iyi olur. Ben şöyle elimle yoğurmaya başlıyorum. İşte bak dağıttım, gördünüz arkadaşlar. Tertemiz bu şu mutfakta yemek yapan, pastasını, böreğini yapan arkadaşlara <laughs> gerçekten çok özeniyorum. Ben bir mutfağa girdiğim zaman her yer alt üst oluyor ve <laughs> nereden baksan yemeği yaptığım süreden çok toplamakla uğraşıyorum. Neyse, böyle yoğuralım. Güzelce unumuzu yediriyoruz. 12,5 su bardağı alıyor. Arkadaşlar benim ölçü bardaklarım biraz daha normal su bardaklarından büyük diye düşündüğüm için benimki ideal. Siz yoğururken yavaş yavaş koyun ki ne çok sert bir hamur olmalı ne de çok yumuşak bir hamur olmalı. Öyle söyleyeyim. Çok basit yapacağız. Hemen olacak zaten. Evet hanımlar, yoğurma işlemim bitti. Hamurun kıvamını size de göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle yapayım. Ne çok sert ne çok yumuşak. Şöyle yoğururken anlarsınız. Evet. Bir çay bardağı dövülmüş, ezilmiş, kırılmış fındığımı ekledim. Bunu iyi karıştıracağım. Her yere ulaşsın istiyorum. Şöyle çok da ezmeden, malzemeyi hırpalamadan her yere ulaşsın istiyorum sadece. Bakalım, normalde damla çikolata kullanıyorum ben ama evde olmadığı için, bu kurabiyeyi de yapmak istediğim için ben pasta süsü <laughs> olan çikolatayı kullanacağım. Bakalım, umarım güzel olur. Evet, fındığı her yere yaydım arkadaşlar. Şimdi damla çikolata, siz onu kullanın. Ben bunu kullanıyorum evde bu olduğu için. Bakalım güzel olursa <laughs> tavsiye ederim. Muhtemelen güzel olur. Çikolata çikolatadır. Bu biraz daha yatay, yaprak yaprak kesimli olduğu için bilemiyorum nasıl durur. Bunu da çikolataları eritmeden, öyle mahvetmeden yine hafifçe karıştırıyormuş gibi aralara girene kadar, yani bütün yere çikolata ulaşana kadar çeviriyorum. Zannımca oldu. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar.
İşte bu kadar. Tamı tamına 6 dakikada işlem tamam. Video biraz daha uzun sürüyor tabii anlattığımız için. 5 dakikada hamuru hazırlıyoruz aslında. Evet hanımlar. Tepsimi hazırladım. Şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlak yapıp tepsiye yerleştiriyoruz. Ceviz büyüklüğünde, yani büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama bence bu boyut güzel pişmesi için ideal bir boyut diye düşünüyorum. Çok beğeneceğiniz bir tarif olacak zaten. Sık sık da yapacaksınız, ben eminim. Lütfen yapan kişiler yoruma yazsınlar. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Kesinlikle atlamayın. Bu şekilde bazı pratik ya da sürekli yaptığım, sık sık yaptığım tarifler var. Onları da sizin yorumlarınıza nazaran eğer beğenirseniz paylaşacağım. Hem de birlikte bir farklı şeyler yapmış oluruz. Evet, tamamladık ve 180 derece fırına gönderiyorum arkadaşlar. Hafif altları kızarana kadar pişireceğiz. Evet, bir de kurabiye pişerken şöyle ben hazırladım. 1,5 su bardağı kadar bir kısır yapmak istiyorum arkadaşlar. Yaptık madem tam olsun. 1,5 su bardağına ben göz kararı yine biraz su koyacağım. Duruma göre ilave ederim yine. Evet, şöyle kapatıp bunu beklemeye alıyorum arkadaşlar. O arada ben soğanını arkadaşlar pişirerek yapıyorum ama kimisi sanırım pişirmeden yapıyor. Soğanı, bir tane orta boy soğanı küçük küçük doğruyorum, ince ince ve onu salçayla kavuracağım. Sonra da karışımın içine dökeceğim bulgurun. Bizim oralarda düğürcük deniliyor ama ince bulgur market adıyla. İnce bulgurun içerisine atacağız. Şöyle doğruyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz kısırı? Normalde çoğu yöreler soğanı pişirmeden koyuyorlar diye biliyorum. Kimisi sevmez. Yemek tadında oluyor kısır derler. Her yörenin kısırı farklı. Kimisi yumurta koyuyor içerisine. Yani ben yumurtalı da yedim. Onu da seviyorum. Ama genellikle yaptığım kısır bu. En lezzetlisi bu geliyor bana.
Evet arkadaşlar, biraz salça koydum içerisine. Bunu böyle biraz kavuracağım. İstediğiniz baharatları içerisine atabilirsiniz. Ben biraz kırmızı acı biber atacağım. Toz biber. Biraz karabiber. Tuzunu diğer tarafta ekleyeceğim. Evet, pişti. Biraz daha salça kavrulsun. Sonra da karışımlarımızı evet, ince bulgurumuz tamamen yine döküyorum. Evet, istediğimiz kıvama ulaşmış. Hemen salça soğan karışımını döküyorum üzerine. Bunun sıcağıyla da zaten olmadıysa olacaktır. Hemen karıştıralım. Biraz tuz atacağım paketten. Biraz size çok gelebilir. Buranın tuzları Türkiye'nin tuzlarına göre biraz daha tuz gibi değil yani. Daha çok kullanmamız gerekiyor. Evet, şöyle karıştıralım. Sanki yağı az oldu gibi. Bunu iyice karıştırdıktan sonra salataları ben kenarına koymuyorum arkadaşlar. Direkt kısırın içerisine karıştırıyorum. Bu şekilde de hem kolay oluyor. Ayrıca yanında domates, salatalık eklemek zorunda kalmıyorum. Kısır biliyorsunuz salatalıkla daha güzel, yani salatayla daha güzel gidiyor. O yüzden ben içerisine karıştıracağım. Onları da doğrayacağız şimdi.
Evet. Şu anda maydanoz, salatalık, biraz marul ve domates doğradım. Bir tane de limon sıktım içine. Kabım dar geldi. Bir karıştıralım bunu iyice. Ama lezzetli görünüyor arkadaşlar. Şu salata kısmının, yeşillik kısmının her yere ulaşmasını istiyorum. Böyle daha pratik oluyor benim için. Ben salatayı kenarlarına koymuyorum. Bu şekilde hafif karıştırarak servis ediyorum. Daha lezzetli oluyor. Evet, çok lezzetli oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Birazdan servis edeceğim. Oo, döktüm. Evet. Arkadaşlar, kurabiyelerimiz de tamamdır. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Muhakkak denemelisiniz. Evet. Şu an kısır bitti arkadaşlar. Şöyle kendime bir servis tabağı hazırlıyorum. Bence ben bunu hak ettim arkadaşlar. <laughs> Hadi kendiniz için bir şey yapın ve çayınızın, kahvenizin yanına böyle bu güzelliklerden hazırlayın. Afiyet olsun şimdiden. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi şöyle porsiyonum ve kahvemle bir keyif yapacağım. Oğlum da geldi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Oğlum gönderdikten sonra devam edelim. Biraz kopukluk oldu. Ben bugünümü böyle geçirdim. Beni bu ana kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tariflerimi yapıp beğenirseniz eğer lütfen yorumlar kısmında bana bahsedin ki ben de daha sonrasında size kendi yaptığım tariflerden paylaşayım mı paylaşmayayım mı bunu anlamış olurum. Daha güzel olur, daha iyi iletişimde olmuş oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Sizler için yapabileceğim birçok şeyi yapmaya çalışıyorum zaten. Almanya'daki hayatları da kısa kısa size göstereceğim. Bunun haricinde beni eğer takip etmiyorsan, beni keşfetten ya da başka ana sayfadan gördüysen lütfen takip et arkadaşım. Çünkü daha ilerleyen zamanlarda güzel vloglarım olacak ve sizlerle güzel zamanlar geçireceğimizden eminim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.